Demir Süs Tavuklarından hepinize selamlar dostlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün size yeni almış olduğum bir makineyi tanıtacağım. Ee, vlog tarzı olacak. Ayrıca da makinenin e, size şeyinden bahsedeceğim. Özelliklerinden bahsedeceğim. Almak isteyen arkadaşlar olursa alabilirler arkadaşlar. Ee, ayyıldız kuluçka makinesi benim yaklaşık e, bir dokuz on yıl önceki, yok bir sekiz falan var galiba. İlk makinemdi, ikinci makinemdi. İlk başlarda şey almıştım, elli altılık şu sarı kapaklı olanlar, Çin malı olanlar var ya arkadaşlar, onlardan almıştım. elli altı yumurtadan önce bu hikaye kısmını anlatayım, sonra makineyi tanıtmaya geçeceğim arkadaşlar. elli altı yumurtadan yaklaşık altı tane çıkmıştı. Ee, böyle olunca ben de satmaya karar vermiştim. Onu sattıktan sonra Ay Yıldız'la tanıştım. Hatta biraz satı şey yaptım yani, e, uğraştım almak için de o zamanlar. Yeni yeni şey yapıyordum, tavukçuluğa başlamıştım. Neyse, Ay Yıldız'ı aldım. Çok da memnun kalmıştım. Yaklaşık kırk iki yumurtadan bir otuz sekiz otuz yedi değişiyordu. Ve tekrardan gördüğünüz gibi Ay Yıldız'a döndüm. Nasıl döndüm? Onu da hızlı bir şekilde size anlatayım. Benim bildiğiniz gibi şu sağ üstte bir yere fotoğraf koyarım. Ee, Çimuka yedi yüzlük makinem vardı. Ee, büyük çıkımlar yapıyordum. Daha doğrusu üretip besliyordum çoğu zaman. Bazı arkadaşların yumurtalarını da çıkarıyordum ücretsiz bir şekilde şey yapıyordum ama ondan sonra satmak zorunda kaldım. Durum böyle olunca elimde hiç makine kalmadı. Sizler için şunu aldım. Neden sizler için diyorum? Çünkü gerçekten benim e, çok vaktim olmuyor. Bu yüzden yani tavukçulukla ya da başka bir şeyle ilgilenmeye de çok vaktim olmuyor iş gereği. Bundan dolayı e, size sırf e, video üretebileyim, daha çok içerik olsun, daha çok video izleyip bilgilenin diye gerçekten çok uğraşıyorum. Özellikle köyde çektiğim videolarda, kümesin orada çektiğim videolarda da söylüyorum. Video çekmem gerçekten çok zor ama hem Telegram grubundan olsun hem e, YouTube'da videoların altında olsun, hani video çek abi, video çek, işte bilgiye ihtiyacımız var falan filan diye çok yazan sağ olsun arkadaşlar var. Bu yüzden sizin için kalktım, ikinci el bir makine aldım. Sıfır niye almadım onu da söyleyeyim. Arkadaşlar rastgele denk geldim bu makineye. Sağ olsun bizim bir arkadaş da varmış. İlanına denk geldim. Bu makine özel üretim gibi bir şey. Özel üretim gibi bir şey arkadaşlar. Neden diye sorarsanız. Çünkü Ay Yıldızlarının kırk ikilik modellerinde artık gri renkli üretim yok arkadaşlar. Bundan yaklaşık bir e, yüz tane falan ya vardır ya yoktur. Öyle söyleyeyim size. Artık diğerleri beyaz çıkıyor değerli dostlar. Bilginiz olsun. Almak isteyen arkadaşlar olursa da Ay Yıldız'ın kendi sitesine alabilirsiniz. Orası artık sizin bilebileceğiniz iş. Ben makineden memnunum. İlk defa çıkım yapacağım. Daha doğrusu çıkım değil, üretim yapacağım. Şimdi makineyi tanıtmaya geçeyim arkadaşlar. Orada size bilgi vermeye devam ederim. Makine şu sert e, plastikten yapılmış dış tarafı arkadaşlar. Fakat iç kısmı Strafor köpükten ama sert strafordan yapılmış, bilginiz olsun. İki parçadan oluşuyor. Bu şekilde iki parçadan oluşuyor. Makinenin içi biraz yıpranmış ve kirli görünebilir. Aslında ilk aldığım zaman, yani daha doğrusu iki gündür elime ulaştı. İki gündür temizlemek için çabalıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun, yani bu birazcık da temizlenmiş hali. Şunu şöyle yatırayım yere. Ben size... Ah, camları çıktı. Ben size anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar makinemiz kırk ikili demiştik. üç, altı, yedi çarpı altıdan burada kırk iki tane e, yumurta yeri var. Bu yumurta sayısı tabi tavuğa göre arkadaşlar, bilginiz olsun. Siz başka bir şey üretmek isterseniz, bıldırcın olsun, keklik olsun veya hindi üretmek isterseniz daha büyük ya da daha küçük boyutlar olduğu için viyolleri değiştirmeniz gerekir. Nasıl değiştirirsiniz? Ee, benim tahminimce, hatta hatırladığım kadarıyla, çünkü buralarda da fazladan delik olduğuna göre şey yaparsınız arkadaşlar. Bunları sökersiniz. Onların kendi kanalları var. Yani kendi kanalları dediğim, bunların her birine kanal deniyor arkadaşlar. Ee, onlardan çıkarıp takarsınız. Örnek veriyorum, buraya yedi tane tavuk yumurtası gireceğine yirmi tane bıldırcın yumurtası girebilecek kanal atarsınız. Ee, bu şekilde yumurta kısmı bu, bu şekilde arkadaşlar. Ee, burası motor arkadaşlar. Motor nedir? Motor şu violin. Yani biliyorsunuz ki videoyu izliyorsunuz ama bilmeyen arkadaşlar da vardır. Yeni heves edip hobicilik yapan arkadaşlar ya da makine almak isteyen arkadaşlar da vardır. Ee, onlar için daha detaylı anlatıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Lütfen videoyu atlamadan izlerseniz hem bilgi sahibi olursunuz hem bana destek olursunuz. Çünkü gerçekten zor şartlar altında çekim yapıyorum. Sizin için koskoca yani <laughs> makine aldım. Büyük değil ama idare eder. İşimizi görür arkadaşlar. Ee, bu gördüğünüz gibi şurada da bir giriş kısmı var. Burada da bir giriş kısmı var. Bu ikisini birbirine bağladıktan sonra viyolleri çeviriyor arkadaşlar. Bu makinede benim çumukalarda iki saatte bir döndürmeye başlıyor. Fakat bu bildiğim kadarıyla, hatırlamıyorum tam ama gözlemlediğim kadarıyla bir seferde çevirmiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş her saat, mesela iki saatte bir tam tur atıyor. Her dakika bir kritik bir kritik <laughs> bir kritik bir kritik dönüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gelelim şuraya. Şurada üç tane su kanalı var arkadaşlar. Bu makine full otomatik değil. Full otomatik makine nasıl olur? Nemini suyunu kendisi ayarlar. Isısını filan her şeyini çevirmesini kendisi ayarlar. Fakat bu makinede ısı otomatik ama sular sizin elinizde, bilginiz olsun. üç tane göz var. Ee, ben gelişim zamanı ısıyı otuz yedi nokta yedide, bunu tabi e, çıkım şey çıkım diyorum, yükleme yaptığım videoda size daha detaylı anlatacağım. Nemi de ona göre elli elli beş altmışta falan tutuyorum, bilginiz olsun. Şimdi makinenin parçalarından bahsedeyim.
Bunu çok kaldıramıyorum. Üstüne su eklemişim bu arada. Ee, sirkeli su koydum. Sirkeli suyun amacı ne arkadaşlar? Onu da bahsedeyim hazır yeri gelmişken. Şimdi makineyi çalıştırdım gerçi de e, sirkeli su koydum. Niye? Çünkü içerisindeki pis mikroplar, mikropları öldürsün çalıştırdığım zaman. O nem bütün makinenin içindeki pis mikropları öldürecek, e, temizleyecek. Ondan sonra suyu boşaltıp yükleme yapabileceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunun altında görmüş olduğunuz gibi bir tane siyah e, şey var. Hatta ben videoyu durdurayım. Bu suyu dökmeden çıkarıp oraya göstereyim. Arkadaşlar viyolü aldım. Burada bir tane ızgaramız var. Bu ızgara ne işe yarıyor? Hemen anlatayım. Burada yumurtalar, tavuk için konuşuyorum tabi. on sekiz gün boyunca burada bekliyor ve çevriliyor. on sekiz günün sonunda ne yapıyoruz? Buradaki yumurtaları alıyoruz. Çıkım zamanı kontrol yapıyoruz. Bunu tabi yükleme yapacağım zaman detaylı yine anlatacağım. Bilginiz olsun. Buraya ekliyoruz, seriyoruz böyle sepete. Burada çıkım gerçekleşiyor. Buralar de-, delikli olmasının sebebi ayakların içerisine girmemesi ve kaymadığı için de ayakların sakat olmaması için haberiniz olsun. Şunun altında bir şey daha çıkıyor. Bilginiz olsun. Bu nedir diye sorarsanız arkadaşlar burada üç tane kanal var demiştim. Şimdi çıkım zamanı o üç kanal yetmezse şurada kanallar var gördüğünüz üzere. Burada su doldurup nemi yükseltebilirsiniz, haberiniz olsun ama bana sorarsanız buna gerek kalmıyor. Ben hiç buraya su koyduğumu hatırlamıyorum. Ama e, benden önceki arkadaş büyük ihtimal kullanıyordu orayı. Bilginiz olsun. E, şimdi burayı da anlatayım size. Şu gördüğünüz prob arkadaşlar. Prob nedir? Ne işe yarar? Prob e, ısı ve nemi ölçen cihazdır arkadaşlar. Yani termostata bağlı olan ısı ve nemi ölçen kısımdır. Şurada küçük bir fanımız var. E, fan içerisindeki oksijeni, yani pis oksijeni dışarıya atıp ısıyı da içeriye yayıyor. Yalnız ben bunu pek çözemedim. Bu arada toz var, tüy gibi bir şeyler var. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Bunun tam bir beş altı katı vardı. E, fotoğrafını çekmedim. Keşke çekip size paylaşabilirdim. Tabii arkadaşı da kötümsemek gibi olmasın. O da çok sağ olsun. Bayağı bir uğraştı bana makineye ulaştırmak için. Ona da buradan teşekkür ederim. Ee, ben burayı temizledim. Bir ıslak mendili biraz kuruttum. Hafiften sağına soluna sildim. Ee, sonra sir- sirkeli bezle de biraz sürdüm. En sonda kalanları süpürgeyle çektim. O tüyü, tozu, her şeyi aldı. Tabii birazcık kalmış. Ee, fanı küçük ama böyle bir makineye yeterli bayağı bir de. Sessiz bir de çalışıyor. Onu da size gösteririm arkadaşlar. Benim anlamadığım ısı. Isı nereden geliyor? Büyük ihtimal ısı şunlardan. Abi bunun ismini unuttum. Radyal miydi? Yok, radyal değildi. Böyle ee, Kablo gibi bir şeyden geçiyor. Bu büyük ihtimal ısıyı onlar veriyor arkadaşlar. Makine bu şekilde. Anlatacak çok da bir şey yok. dört tane camı var arkadaşlar. Gözetleme camı var. iki tane delik var. Burayı bir şeyler kemirmiş gibi sanki ama normalde bu kadar kemirilmiş görünmüyor ama kullanım şeyine de deforme olmuş olabilir. Şimdi makineyi bir e, çalıştırayım arkadaşlar. Size oradan da göstereyim. Ayarı varsa ayarını da göstereyim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Bu arada video abone olmadıysanız ki bazıları olmamış görüyorum şu an. Size zahmet bir aşağıda tıklayın ya. Bir, bir tıklayıp abone olmak çok basit bir şey. Hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, çalıştırdım makineyi. Ee, gördüğünüz gibi sağdaki nem nemi gösteriyor. Şu an daha yeni makineyi çalıştırdığım için daha değerler oturmadı. Sol taraftaki de şöyle göstereyim. Sol taraftaki de ısı arkadaşlar. E, set tuşuna basıp e, oradan ısıyı ayarlayabiliyoruz. Çok basit bir kullanım var. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Set tuşuna basıyorsun, ısıyı ayarlıyorsun aşağı yukarı. Ben ayarını çok bozmayayım. Yeni çalıştırdım makineyi. O yüzden çok uğraşmayayım. Bu şekilde yapabiliyoruz. Ben viyolü takmadım. Viyolü de takarız arkadaşlar. Yani takarız derken şunu size gösterdiğim gibi şu an su içerisinde var diye onu boşaltmadan takmak istemedim. Ee, içerisindeki fanın yanında bulunan soketle bu soketi birbirine bağlıyoruz ve bir saat iki saat içerisinde bu yavaş yavaş dönüyor böyle. Evet arkadaşlar, durum bu şekilde. Ee, bir hayırlı olsun yazarsanız sevinirim. Çünkü makineyi sizler için aldım. Sizler için üretim yapayım da e, size orada da beslenme taktikleri vereyim diye aldım makineyi. Gerek tavuk olsun gerek keklik olsun, bunlar hakkında daha fazla videolar çekmek için makineyi aldım. Abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve su, bundan sonraki videolarda ne çekeyim diye bana şunu çek deyin tavukçuluk hakkında. Onun için elimden gelen her şeyi yaparım. Fikir verin, ben de size yardımcı olayım. Ve beğenmeyi ile abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bu ücretsiz bir destek arkadaşlar. Hepinize şimdi çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.